Selam arkadaşlar, size yeni ücretsiz itemla geldim. Bu ücretsiz item'ı nereden alacağınızı şöyle tarif edeyim. Daha önce ördekleri falan temizleyip ücretsiz itemler almıştık yani. Pega Park gibi bir oyun ismi. O oyun arkadaşlar. Bunu siz tabi yazarak bulamayabilirsiniz. Ben linkini paylaşacağım. O linkten direkt oyuna girebilirsiniz. Şimdi şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Oyunumuza hemen şöyle geçelim. Oyunumuz burada Pega Park. Arkadaşlar tıklayıp gireceksiniz. Yapmanız gerekenleri ben size tarif edeceğim ve benim oynadığım gibi oynarsanız çok hızlı bir şekilde alırsınız arkadaşlar. Bakın burada Swiffer yazıyor. Swiffer'a geleceksiniz. Buranın obisini yapacaksınız. Ama öyle obisini yapınca falan alamazsınız. Yapmanız gereken ne kadar zamanda yaparsanız ancak öyle alabilirsiniz. Yani ne kadar zamanda aynen burada yazıyor. 2 dakikada hallederseniz diyor bu obiyi alırsınız diyor. Arkadaşlar bu obiye girdiğinizde burada enerji çiçeği gibi bir şeyler var. Bakın bunları aldığınızda bu çamurlar falan sizi engelleyemiyor, yani yavaşlatamıyor. O yüzden onları almaya bakın. Ve bu şekilde evet şurada bir çıkmaza uğradık. Al bunu da. Al bunu da. Evet arkadaşlar burada bakın benim gittiğim gibi giderseniz çok hızlı gidersiniz. Ben size ilmini söyleyeceğim. Asıl önemli noktayı size göstereceğim. Göstereceğim derken hızlı bir şekilde göstereceğim. Yapmaya bakın. Çok hızlı yapacağım orayı. Evet arkadaşlar önemli noktaya gelmek üzereyiz. Beni iyi izleyin. Asıl önemli nokta burası arkadaşlar. Evet burası arkadaşlar. Bakın buradan giderseniz çok hızlı bitirirsiniz. Süre olarak oradaki süreyi aşarsınız. Yani diğer yerden giderseniz biraz daha uzar. O yüzden benim bu geldiğim noktadan, güzergahtan gelir yani lokasyondan gelirseniz çok hızlı bitirirsiniz. Şöyle 2 dakikadan önce burayı bitirmeliyiz arkadaşlar. Bitiremezsek alamayız. Bitirirsek alırız. Bence bitirebiliriz. Biz bence o maharette birisiyiz. Öyle düşünüyorum. Özellikle benim izleyicilerim benim 2 katım maharetli olduğunu düşünüyorum. O yüzden evet arkadaşlar neredeyse bitti. Sonuna geldik. 2 dakika ne ya? Biz rekor kırmış da olabiliriz yani burada arkadaşlar. 1 dakika 18 saniyede bitirdik. Sağ tarafta görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni ücretsiz itemimizi aldık. 1.19. Burada liste falan olsa görürsek keşke. Oo, nasıl ya? Bakın arkadaşlar. Bu oyunu ben adil olduğunu düşünmüyorum. Bu imkansız bir şey arkadaşlar. 30 saniyede falan bitirmek, hile kullandıkları bu elemanların bariz belli. Hileci bunlar arkadaşlar bakın. Hileci. Yani 1 dakikayı falan anlarım. Lakin 30 saniye imkansız. Bu 30 saniye yazanların hepsi uçma hilesi gibi bir şey kullanmış. Yani bunların banlanması lazım. Bunu aşikar ben şu an fark edebiliyorsam oyunun yapımcısı, Roblox yapımcısı bunların hile kullandığını fark edemiyor yani. Bu bir saçmalık arkadaşlar. Yani orada listeye girmek için illa hile kullanmanız gerekiyor. Neyse. Biz muhtemelen itemimizi kazandık arkadaşlar. 2 dakika diyordu. 1 dakikada tamamladık. Şöyle göstereyim size. Hemen gelelim. Evet arkadaşlar kazanmışız. Şöyle bir bakalım.
Evet, mükemmel. Bence güzel bir backpack. Arkadaşlar güzel bir çanta. Harbi diyorum, hoşuma gitti. Bunu siz de almak istiyorsanız, faydam dokunduysa abone olup like atmayı da unutmayın bakalım arkadaşlar. Bence güzel. Almaya bakın arkadaşlar. Eğer faydam dokunduysa abone olup like atın. Bana ayrılan yine sürenin sonuna geldik. Bugün yine bir video daha gelir. Orada da yine bir ücretsiz item paylaşırım. Unutmayın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.